Hadi merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tuvalet yapıyoruz.
Evet, neyse ben de video çekiyorum yalnız sen de çekiyorsun. Neredesin oğlum, seni göremiyorum.
Buradayım oğlum. Hadi.
Hadi gel. Hadi gel yapalım. Benim önemli önemli yerim okul.
Neredesin ya?
Biz burada parkur da yapmıştık.
Ee,
Okuldayım.
okulun içinde mi?
Yok. Üstünde. Hadi gel gel. Gel hadi benimle.
Geliyorum arkadaşlar.
Ben tam burayı yaptım. Neyse harita.
Ben tam burayı yapacağım. Arkadaşlar ben bloklarımı alayım.
Neyse bugün artık duvarlar olmayacak.
Niye?
Artık kendi yapılarımızı görebileceğiz. Ben onu öyle çekeyim. Arkadaşlar Neyse de video çekiyor.
Evet.
Ona da abone olmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Neyse.
Hı.
Sen nasıl bir yapacaksın?
Ben çok güzel yapacağım. Ama içine ev yapmayacağım.
Neden?
Ben istemiyorum.
Neden?
Heykel olsun yeterli.
Heykel mi?
Hmm.
İçine zaten ev yapmayacağız. Büyük bir şey yapar. Arkadaşlar size abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şöyle yapalım ya. Ya of neyse ben bilgisayarda oynamak istiyorum ya.
Tamam sen de küçüksen bilgisayarı nereden öğrendin?
Ne bileyim ben?
Hayır yani alsak da içine kullanmayı bilmişsin. Sen bilgisayar kullanmayı bilmişsin.
Bileyim. Ama benim de kullanmama izin vermiyorsun.
O ses.
O ses canavar mı sesiydi?
Yok. Aslında bir ses geldi. Aman boş ver.
Biz kendi yapımıza odaklanalım.
Pırr pim pim.
Patapim pim, patapim pim.
Neyse sana o tum tum sahur modunu ne?
Ben biliyorum, ben biliyorum onun adı.
O tum tum sahur modunu bilirsen.
Evet.
Tamam. Neyse bana abone misin?
Evet.
Ben de sana aboneyim.
<laughs>
Arkadaşlar Nehirsu'nun kanalının adı Su Nehirsu otuz bir.
Neyse otuz bir.
Yani benden tam otuz bir.
Ne ne otuz iki, otuz iki yani.
Oya ben otuz bir yazdım. <laughs>
Yani ne otuz iki?
Minecraft. Ne keşke oyunu silip tekrar yüklemeseydim.
Niye?
Ama mecburdum. Çünkü blokları koyamadım ha. Oyunda hata olduğu için öyle yaptım. Sevgi ne yapıyorsun oğlum? Ha, mantıklı öyle bir tuvalet olabilir.
Si. Peter azasınız be.
Aa, Petra.
Peter afisi.
Tamam hadi dur. Tavuk bile hayran kaldı.
Evet ya.
Yok hemen görürüm sıkırıkı. Neyse de videoda hangi karakteri yapalım?
Hmm. Ben bu sefer ben bu sefer çok tum sahur.
Kamera adam.
Evet olur ya.
Kamera adam.
Hadi.
Kamera adam. İyi ben şiki bir tuvalet saygısını söylüyorum. A, A, A iki.
Sen onu nereden öğrendin?
Ne?
O şeyi. Petrol ofisi değil mi?
Boş ver. Benim şiki bir tuvaletim iyi oluyor.
Benimki de. Bu ses ne ya?
Geleceğim. Ne bileyim. Arkadaşlar bana abone olmayı, Nehirsu'ya da abone olmayı unutmayın.
Ya sen, sen sonra böyle diyordun. Arkadaşlar ben niye beni abonelikten geçemez diye.
Yani <laughs> diyebilirim. On çekeceğiz sen.
Ama ben sana aboneyim.
Üzülme diye ben de sana aboneyim. Gel. <laughs> Bana bir tane yorum, yorum attın ya.
Hı?
Sen ben neyse boş ver boş ver. Hiç bak. Ben bir
Hı?
Arkadaşlar Nehirsu aslında beni geçtiğini görmüştü ya.
Hı?
<laughs> Çok sevinmiştim.
Ya arkadaşlar yalan atıyor.
Ya yalan <laughs> Şaka yapmıyorum, anlatıyorum. Nereden bildin?
Biliyorum ben.
Kandıramadım da bu kızı. Neyse kiminle?
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar Tung Tung Sahur mu yoksa Boneka Ambalabı mı? Yorumlara yazın.
Evet.
Bence ben Tung Tung Sahur'u seçerdim.
Arkadaşlar ben hepsini seçerdim.
Neden?
Bütün milyon karakteri ama trailer trailer bir de Bombardino Crocodilo seçmezdim.
Bir de Bombombini Kuzini.
Evet. Çünkü onlardan nefret ediyorum. Niye arkadaşlar? Sonra söylerim.
Açıklamanın linkinden nesi?
Çünkü o caniyle Allah hakaret ediyor.
Aa, neyse. Sen güzel yapmışsın.
O yüzden onları hiç sevmeyin.
Neyse sen güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ben neden bunu böyle yaptım?
Bakayım sen nasıl yaptın? Sen ki bakayım. Ya bu ne?
Ne bekliyordu?
Sen ne bekliyordun?
Ben ben
Arkadaşlar şimdi su alacağım. Hemen aldım arkadaşlar.
arkadaş.
Petler ofisi.
Tamamdır yeter ona. Ben hemen. Ne çalışıyorum.
Tamam ya. Arkadaşlar ten rengini alacağım.
Ben de geldim siyah göz bir tam aldı.
Hı. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir bakayım. Şöyle oldu mu ya?
Şimdi benimki lazer çıkartıyor.
Yok ya arkadaşlar şurayı kıralım. Bakalım şimdi oldu. Ne oldu arkadaşlar?
Nehir benim şiki tuvaletim lazer çıkartıyor. Da buradan geliyor. Şuradan lazer çıkartıyor. Sifon.
Benimkini gördüğünde bayağı bir şaşıracak arkadaşlar.
Zaten gördüm.
Çünkü ben proyum.
Evet, kim gördü?
Göreceğiz bakın mesela.
Kimi yaşa koçum. Sen beni geçmen için kırk yıllık ekmek yemen gerekir.
Göreceğiz. Arkadaşlar benimkini beğeniyorsanız yorumları iki yazın. Mesela kim beğenirseniz yorumlara bir yazın.
Ha, ben bilmiyorum. Hmm.
Arkadaşlar şimdi şöyle.
Tuvalette olmaz olmazsa sifon. Sifonu da yapıyorum, bitti.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar niye konuşmuyoruz ya, değil mi mesela?
Evet ya. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Bir de ne?
Bana da.
Ne istiyor da? Beni geçebileceğini sanıyorum.
Arkadaşlar ben ben iki, ben yeni videolar çektim.
Neyse. Eğer beni abonede geçebilirsen ya.
Efendim? He?
Eğer beni abonede geçebilirsen sana bilgisayar alacağım.
Valla.
Nasıl?
Mükemmel bir
Ama ama geçemez. Sigbi dom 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 yes yes sigbi w deep deep.
yine bilis bilis bilis.
Bir saniye, ben bu kafayı biraz daha büyüteceğim. Arkadaşlar yanlış yaptım. Ben bu kafayı biraz daha büyüteceğim ki tam olsun. Tam neyse.
Arkadaşlar şöyle boğazını yapalım. Yani mesela sana bir şey soracağım ya.
Hı.
Yani ben senden biraz pro olmuş olabilirim.
Evet.
Bu doğru.
Bu doğru işte. Ama mallığın hala üstümde. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Bilemedim.
Ya arkadaşlar sonunda bir Veysel'i bir çarpacağım ha.
Sen sanki ben sana büyüğüm.
Ya bir sus abi.
<laughs>
Eğer susmazsan biliyor musun ne olur?
Ne olur? Ağlarsın. <laughs>
Çok sinirlenmeye başlıyorum bak.
E, ağlayacağım. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun ya?
E, sen sinirlendiğinde ağlıyordu.
E arkadaşlar. Veysel benim bir tane videolarda çok güldürüyor. Yani siz yokken beni çok güldürüyor. O yüzden onu da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu ne lan? Keltos kafalıdır.
<laughs>
Bu keltosa benziyor. He, sen keltos gibi tutuyorsun. Ama ben gibi tuvaletim ya. Senin gibi keltos değil. Yine.
Arkadaşlar gördünüz mü gülüyorum ya.
Yakışıklı.
Arkadaşlar bize kırmızı renk gerek.
Tam benim kafaya benzer.
Tam bu olur. Bu olur. Görüyorsunuz ki bir tuvaletlerde boğazlarında kan var. Çünkü bir ton insanları öldürdükleri için.
Kamera adam.
Ben hangisini seçerdim biliyorsun?
Ne hangisi?
Sik bir tuvalet. Sik bir tuvalet değil ya.
Pam pam pam. Ben skip tabii ki de buradan da lazer atıyor. Bak. Buradan bombayı atıyor. Brrr, sikbi dam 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 yes yes.
W W D dip skli dom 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 yes.
Ben bunun sifonunu büyüteyim. Neyse benimki bitti.
Benimki de az kaldı. Arkadaşlar benimki az kaldı. Saçını yaptığımda bitiyor.
Ben de ortasını yapayım. Neyse ben sikip tuvaleti niye keltos?
Saçını yapacağım da.
Ama diyorum ki niye keltos?
Ne bileyim ben.
Sifona bastığım gibi derinin içine gömmüşler. Tamamdır. Ne bitti? Bak.
Tamamdır.
Ben iki yerimde buranın üstünde.
Arkadaşlar neymiş? Veysel'de abone olmayı unutmuyorsunuz.
Tamam tamam dur. Burada da bir tane kamera adam var. Hoppala kamera adam.
Arkadaşlar şunun saçını böyle yapalım.
Neydi bak kamera adam da geliyor onun sifonuna basıyor.
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Yok bu olmadı. Arkadaşlar benimki bu kadardı.
Arkadaşlar benimki bitti. Tam bitti bile.
Neyi blokları bırak.
Bekle.
Mecbur. Bakalım. Bir kafalar bir Kan niye var?
E tamam. Bir ton kişiyi öldürdüğü için kanları bırakmış.
Ha dur dur. Ben hile verdim. Belki de kan var. E belki mutlu.
Sen benden kopya çektin.
Yok. Kopya çekmedim, adam delirtiyorum. Ne bu? Ben mutlu oldu. Her neyse. Kafasına bir tane kan koyak. Yaralarını.
Videoyu biraz.
Hadi neyse.
Arkadaşlar ben sonrasını şuralarını yap bitireceğim. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı abone olmayı unutmayın.
Tamam yeter. Bitmedi. İyi bakalım. O neyse güzel sıra bende bakın.
Görüşürüz.
Ne bak benimki güzel mi?
Bu ne lan? Bu ne?
Ne? Lazer atıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz ve